Bu zorlu süreçte bizler için fedakarlık yapan tüm sağlık çalışanlarımıza teşekkür ederiz ve onların işini kolaylaştırmak için evde kal Zonguldak.
Evde kal Türkiye.
Geleceğimiz için, güzel yarınlar için. Evde kal Zonguldak, evde kal Türkiye.
Ülke olarak zor günlerden geçiyoruz. Bu zor günleri atlatmamız için devletimizin verdiği kurallara uyalım. Evde kal Zonguldak.
Evde kal Türkiye.
Ülkemizin geçtiği bu zor durumdan bir an önce kurtulmayı temenni ediyoruz. Bireyler olarak bizlere büyük sorumluluklar düşüyor. Bunları da harfiyen uygulamamız gerekiyor. Lütfen yetkililerin verdiği tavsiyelere uyalım.
Hadi Evinde kal.
Sosyalleşmenin zamanı değil. Evimizde izolasyonu sağlayalım.
Hadi Türkiye, evinde kal.
Hijyenimize dikkat edelim. Ve Poyraz Ege'nin size bir mesajı var. Söyle oğlum.
Hadi Türkiye evinde kal.
Başarabiliriz.
Hadi başarabiliriz.
Haydi Türkiye, evinde kal.
Hadi Türkiye evinde kal.
Bugünümüzü korumak, yarınımızı kurtarmak için
Evde kal Zonguldak.
Evde kal Türkiye.
Sağlıklı ve güzel günler için evde kal Zonguldak.
Evde kal Türkiye.
Dünyanın dönemden geçtiği şu günlerde yetkililerin vermiş olduğu tüm uyarıları tam ve eksiksiz olarak yerine getirelim. Önce kendimiz, ailemiz ve sevdiklerimiz için. Lütfen evde kal Türkiye.